Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi bu parçayı çizeceğiz. Ee, şu şekilde kabaca yine geometriyi oluşturup e, çizimimize devam edeceğiz. Ee, CATIA programına gelelim. Start kısmından Mechanical Design'den Part Design açalım. Ee, örnek üç diyelim buna da. Ee, Y Z Plane'ine geldik. Ee, şu şekilde sketch ortamına girdik. Parçamızın geometrisi e, kabaca bu şekilde. E, böyle bir geometri oluşturacağız. E, bunun için e, şöyle bir yol izleyelim. Ee, ilk olarak yine profile komutuna geldik. Profile komutundan itibaren şu şekilde gittik. Ee, şöyle geldik. Ee, şu şekilde geldik. Komutumuzu kullanarak tam buna e, şu şekilde gelelim. Şöyle gelelim e, ve şu kısımda bitirelim. Şu şekilde bitirdik. Parçamız bu şekilde e, de, e, diyelim kabaca. Daha sonra ölçüleri verelim. E, şu açımız olacak. Daha sonra şu uzunluğumuz olacak. E, şu kısımdaki ölçümüz olacak. Şu kısımdaki ölçümüz olacak. Şu uzunluğumuz olacak. Kabaca e, bu uzunluklarımız olacak. Baktığımızda e, şu kısımlar yirmi olacak. yüz beşe doksan sekiz. E, şu kısma e, çift tıklayarak şu komutu iptal edelim. Şu kısım yüz beş. E, bu şekilde de verebiliriz. Veya hepsini seçip e, şuradan da verme imkanımız var. E, diğer ölçülerimiz kaçtı? yüz beş, diğer taraf doksan sekiz. E, şurası doksan sekiz. E, burayı verdik. Açımız yüz yirmi beş derece miydi? yüz yirmi derece. Açı yüz yirmi derece. E, diğer kısımlar şunlar yirmi. Şu kısmımızda yirmi. E, okey dedik. E, bu şekilde parçamızı oluşturmuş olduk kabaca. Daha sonra bakalım, e, delik var iki tane. E, kenara olan uzaklığı on, diğer tarafa da on. E, o deliklerimizi oluşturacağız. E, radyüslerimizi vereceğiz. Radyüs değerleri beş olarak verilmiş. Deliklerimizi oluşturalım. E, tabii e, bunun için e, şöyle yapabiliriz. E, şu kısma geldik. Bir tane circle çizdik. E, kabaca circle'ımızın çapı e, kaç? yediymiş. E, şuradan geldik. Circle'ımızın çapını yedi olarak belirledik. Daha sonra e, kenara olan uzaklıklarını verdik. E, şu nokta e, on. E, diğer taraftaki noktası da var. E, şu kısımdan, e, pardon yanlış yeri seçtik. Buna yanlış yeri seçmemek için bir miktar yaklaşabilirsiniz. Şu merkez noktayla şu kenara olan uzaklık, e, burası da on olacak. Şu şekilde bu kısmı hallettik. Ee, daha sonra ne vardı? Şurada bir e, yetmiş altılık e, bir şeyimiz var. E, şurada bir circle oluşturacağız. E, şu şekilde e, diyelim. Daha sonra e, Bunun da çapı yedi olacak. Ee, bunun da çapı yedi idi sanırım. Çok da önemli değil ama olsun, birebir aynı yapalım. Ee, daha sonra şuradan şu kısmı olan mesafesini on olarak yaptık. Daha sonra ara mesafemiz de yetmiş altı idi sanırım. Buradan bu merkez şu şekilde yetmiş altı olması lazım. Bakalım tekrar. Evet, yetmiş altı. Bir tane daha deliğimiz var. otuza on o da şu kısımda. Pardon, circle komutuna geldik. Şöyle çizelim ona. Deliğimizin çapı deliğimizin çapı on da yedi yapalım. Şu şekilde geldik. Bunu da yedi yaptık. Ee, kenarlara olan uzaklıklarını tanımlayalım deliğimizin. Ee, şu şekilde otuz yapacağız şu ölçüyü. Diğer ölçümüz de on olacak. Ee, merkez noktasından yukarı olan ölçümüz. Bu kısmını da on yaptık. Böylece tamamladık. Sadece e, buradan e, corner komutlarıyla e, ilgili olarak e, ilgili kısımlar kaldı. E, şuna hayır diyelim. E, şu şekilde C T R L Z yapalım. E, buradan şöyle gelelim. Yes. E, bunu ölçülendirelim. beş yapacağız ölçüsünü. Şu şekilde beş yaptık. Diğer kısımlara da e, bunu verebiliriz. E, şu şekilde bunu da e, beş yapalım. Buraları tamamladık. E, şu kısımda corner'ı e, vereceğiz. E, şunu şunun arasına şu şekilde, e, bir de şu kısımla ikisinin arasına corner komutuna çift tıkladım. Aktif mi devam ettirmek için? Hayır. E, buradan ölçülerimi tanımladım. E, bu değerimi de beş dedim. E, buradan bunu da tanımladım. Bu değerimi de e, şu kısımdan beş yaptım. OK dedim. Bunları tanımlamış oldum. Son olarak şu kısım kaldı. Burayı da tanımlayalım. Hayır. Ee, son olarak şuradaki radyusumuzu da verelim. Hayır dedik. E, tüm tanımlamalarımızı bu şekilde yaptık. Ölçülerimizi de verelim. E, buradaki radyusumuz beş olacak. Buradaki radyusumuz da beş olacak. E, bu şekilde parçamızı çizdik. Yani gittiğim yöntem baktığınızda hep aynı. Kabaca parçayı oluşturmak. Daha sonra hangi ölçüleri kullanacaksam onları vermek. E, auto constraint, e, edit multi constraint kısmından ölçüleri düzenlemek. E, işte temizlenecek kısımları trimle temizleyip parçaya son halimi verdikten sonra e, işlemi tamamlamak şeklinde. E, buna da e, şu kısmı e, seçelim. Tabii şurada bir sıkıntı gözüküyor. Böyle şeyler de başınıza gelebilir. Hemen ne yapacağız? Trim komutuyla orayı halledeceğiz. E, trim komutuna tıklayalım. Yes diyelim. Buradaki ölçülendirmeleri tekrar yapabilirsiniz. Tam constraint'i sağlamak için modelinizde. E, ki beyaz kısımlar kalmasın. Her yer yeşil olsun. E, bu kısımları silelim. E, şu şekilde. Bunlardan da kurtulduk. E, başka bir sıkıntımız şu an gözükmüyor. OK dedik. Daha sonra bunu da katılaştırabiliriz artık. Modelimizi şu şekilde oluşturmuş olduk. Tabii son kontrolleri, sketch analizi e, vesaire gibi kontrolleri yapabilirsiniz. Tam constraint'i sağlayıp yeşil olduktan sonra çıkabilirsiniz. Hızlı bir şekilde. Burada e, benim görmenizi istediğim kısım e, çizime nasıl başlayacağız, olayı nasıl geliştireceğiz. Buradaki en önemli kısım kabaca geometriyi oluşturup hızlı bir şekilde e, çizimi tamamlamak e, şeklinde olmalı. E, bu şekilde bu örneğimizi de tamamlamış olalım.